Hayatınızda zorlanıyorsunuz. Çünkü ne kadar çok zorlarsanız kendinizi, ne kadar çok çaba sarf ederseniz bir şeyin sizin için o kadar değerli ve kıymetli olduğuna inanıyorsunuz. Kişi bu zorlanma enerjisini ve aşırı çaba sarf ederek değer elde edebileceğinin inancını aslında çocukluk döneminden alıyor. Eğer bakım verenleri tarafından zorlu şartlarda büyütülmüşse ve hayatın zorlayıcı deneyimlerle geldiğini, para kazanmanın zor olduğunu, ilişkiler için çok çaba sarf etmesi gerektiğini öğrenmişse, devamlı olarak yetişkinlik döneminde de kendini çaba sarf ederken, devamlı olarak kendini zorlanırken buluyor. Ve bu zorlanma enerjisine o kadar bağımlı hale geliyor ki farkında olmadan bir süre sonra en basit aktiviteleri yaparken, hayatında ilerlerken devamlı olarak nasıl zorlayıcı deneyimler yarattığını fark ediyor. Bazen ulaşmak istediği yere giderken devamlı olarak kaybolması, almak istediği şeyleri ararken bulamaması, üst üste gelen aksilikler ve sakarlıklar gibi hayatında bu durumu tezahür ettirebiliyor. Devamlı olarak onu zorlayıcı ilişkilerin içine çekilmesi, iş yerinde ilerleme kaydederken çok çaba sarf etmesi gerektiğine inanması onun hayatında adeta yarattığı bir hapishaneye dönüşüyor. Ve bu durumun farkında değil. Bu limitleyici inanışın hayatında ne kadar zorlanmalar yarattığını, onun psikolojisini ne kadar zor duruma soktuğunun farkında değil. Çünkü artık bu durum onun için çok kolay öğrenilmiş ve artık bırakılması çok zor bir durum. Diğer bütün limitleyici inanışlar gibi. Peki kişi hayatında bu limitleyici inanışı fark eder ve dönüştürürse neler yaratabilir? Bir düşünün istiyorum.